Ha, bundan sonraki süreçte yapacağım şey ne? Bakacağım davanın seyrine göre idari mahkemedeki normal adli şeyde savcılığa suç duyurusunda bulunacağım. Görevi kötüye kullanmaktan. Yani hem onlara hem de aynı şekilde bizim akrabaya iftira atmaktan, yalan beyanda bulunmaktan, beni şey yapmaktan, hayat ihlali. Yani yaşama kast. Sonuçta benim de gözüm döndü arkadaşlar. Yani madem öyle, hukuk içinde ne yapılıyorsa sonuna kadar peşinde olacağım, takipçisi olacağım. Yani korkmayacağız. Zaten başımıza ne geliyorsa hep bundan oluyor. Oh, aman ne olur şikayet ettim. Şimdi mahkemeye vermeyeyim. Ben niye vermeyeyim, Allah Allah. Annem babam da öyle şey yapıyor. Ha, onlar sanıyor ki, yani onu da söyleyeyim, onların mahkemeye verme. Bir daha gelmeyecekler diye düşünüyorlar. Şimdi inek danayı şey yaptılar ya. Onlar doğuma kadar. Doğum tarihi belli orada. Doğumdan sonra gelecekler onlar. Yani hayvanları kaldır diye. Onlar inek danaya tekrar durur, müsaade ettiler sanıyorlar ama öyle olmayacak. Hatta bana atların şeyi de etkili birisiymiş. Hatta komşunun oğlu onların kafede falan çalışmış. Abi kaldırtamazsın, onun çok siyasi gücü var. Mümkün değil, kaldırtamazlar falan hesabı yaptı. Ondan sonra zabıta bana ikinci geldiğinde diyor ki işte bizi sıkıştırıyorlar onlar. Atları götür. Lan böyle şerefsiz olur mu? Ha, bana normalde 10 gün sonra gelse şeyden sonra ihbarnameden 10 gün süre vermiş. 10 gün sonra gelse dese ki işte durum hala kaldırmamışsın ama ne? Atların gitmesini bekliyor. Atlar gittikten sonra bana geliyor, işte onlar bizi sıkıştırıyor. Atları götürdüler. Bize baskı yapıyorlar. Onları da kaldıracağız. Yani işte bunlar arkadaşlar maalesef ülkemizin acı durumları. Yani bir şey yasaksa yasaktır arkadaş. Yani bunun dolambaçlı yollarına saptırma, yok işte biz gelmeden önce kaldır da biz gittikten sonra yine geri getir falan. Yani ceza yazdıkları madde de işte Isparta Zabıta Yönetmeliği 7A diyor. 7A'da yani nedir? Toplum düzenini bozma, işte rahatsızlık verme. Hani koku meselesinden oraya gitmişler. Hayvan besleme gibi bir şey yok yani. Hani kümes hayvanı besleyemez falan değil. Ben de zaten mahkemeye onu söyledim. Ortada dedim hukuksuz bir işlem var. Ortada koku yaptığımın tespiti yok. Yani ortada bir tespit yapılmamasına rağmen, ben özellikle tespit istememe rağmen tespit yapılmadan hak gelme. Hadi.
Evet. Tespit yapılmamasına rağmen sanki varmış gibi işlem yaptılar. Hukuk ayrı bir şekilde. Alo! Yavrum! Bırak milleti! Onun için de bu kararın iptali ve yürütmenin durdurulması dedik. Bakalım davanın seyri hakkında size bilgi veririm. Nasıl gidecek, ne yapacak? Ama dediğim gibi arkadaşlar, hukuk içinde kesinlikle hakkınızı arayın. Annemin dediği gibi şikayet edeceğim diyeni dövme falan değil tabii ki. Bu tür şeyler daha büyük riskler, tehlikeler ortaya getirir. Şiddete gerek yok. Hukuk yavaş işler arkadaşlar. Bütün dünyada böyle. Yani bizim ülkede daha da yavaş işliyor. Ayrı bir şey. Bazı şeyler düzgün gitmese de yine sonuçta hukuk içinde hakkımızı arayacağız. Peşini bırakmayacağız yani son aşamasına kadar. Bir şeye başladıysanız pes etmek yok dediğim gibi. Hani bunu göze alıyorsanız girin. Şimdi idare mahkemesi. Hadi buradan reddetti diyelim. Ne yapacağız? Bölge idareye gidecek. Bir yılda orada sürer. Oradan reddolsa Danıştay'a gitmiş olacak. Danıştay'dan reddolsa Anayasa Mahkemesi'ne götüreceğim. Anayasa Mahkemesi'nden de red yediğim zaman o zaman Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götüreceğim. Yani ben bunun olarak şöyle düşünün. 4-5 yılı, yani 4-5 yıl süreceğini, Türkiye için bahsediyorum. 4-5 yıl sürebileceğini göze alarak girdim. Ha, gerekli şeyleri yapacağız. Sonuna kadar takipçisi olacağız. Hani bu konuda enerjiniz varsa yaparım diyorsanız dediğim gibi asla ve asla yılmayın. Ha, hadi başka neler olabilir? Daha basit yollarla halledebilirsiniz. Halledersiniz. E-Devlet üzerinden CİMER'e, işte E-Devlet de şart değil. CİMER'e de başvurup belediye şikayet edebilirsiniz. Size bu şeyde bulunan, ihbarnamede bulunan belediye görevi kötü kullanmaktan, valilik kanalıyla hukuksuzluk işlem yaptıkları meselesi. Hani mahkemesiz de belki böyle bir süreç hızlanabilir. Ne hikmetse Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'nin şeylerinden idareler acayip bir şekilde korkuyor. Yani ona girmedim daha. Onu yapmadım. Ama onu da sonraki aşamada o da duruyor tabii ki. Onu da oraya da yazacağız. Yani bütün kanalları kullanacağız arkadaşlar. Sonuçta ayrımcılık yasağı açısından baktığınızda <coughs> benim yani hele benim beslediğim yerin olacak iş değil ya. Bakın şuralar imara açık değil. Şu yolun üst tarafı tamamen aslında şuralar sonra önceden yapıldığı için imar izni verilmiş. Ha gerçi açtılar. Şöyle açtılar. Yol şuradan yol geçti. Daha bir yıl olmuyor. İmar açıldı. Şu alt kısım. Yani ev yok. Buralar bomboş. Görüyorsunuz.
Etrafta hani rahatsız edecek, koku yapacak şey durumu olsa amenna zaten yani kabul edeceğiz ama olmayan bir şeye amcamızın şikayetine bizden çıkarmalarına elbette ki sessiz kalamayız. Hele hele olmayan bir şeye işlem yapıyorsa belediye, ben de sonuna kadar takipçisi olurum arkadaşlar. Yani dediğim gibi sizin de başınıza gelirse, ki geliyordur, insanların çok geliyor. Zabıta belediyelerin devamlı kümes hayvanı besleyen çok insan yaşıyor. İşte komşuyla kavga ediyor, bilmem ne yapıyor. Ona göre şikayet ediyorlar. Ama dediğim gibi yani kanunen olan şey, hani şurada alt taraflarında da ekstradan bir oda yaptılar mesela o evin. Onu da şikayet edeyim aklımdayken. Madem şikayet ediyoruz değil mi? Tespit şeyinde. Hatta ben şeye de onu yazdım yani idare mahkemesi dilekçesine. Yani ben dedim bir dilekçe versem işte bu binanın 3. katı kaçak deyince belediye gelip hemen direkt 3. kat kaçak diye işlem mi yapar, yoksa ruhsatına, imar planına bakıp da 3. kat izni var mı yok mu diye onu kontrol etmez mi öncelikle diye. Aynı şey burada da geçerli dedim. Yani sonuçta koku var mı yok mu diye tespit etmeden benim hayvan beslediğimi görüyor. Hayvan varsa koku da vardır işlemi yaptırdım. Böyle bir örneklendirme de yapmıştım. Ha dediğim gibi hele hele hayvanı götürme, alıp da gitme mümkün değil. Böyle bir hakları yok. Ha bu hak kimde var? Atıyorum mahkemeye kanaat bir şey olsa bile tarım köy işleri. Tarım orman mı ya? Tarım orman bir şey mi? Onlar. Yani bu tür şeylerin karar verici merci onlar arkadaşlar. Zabıtanın şeyinde değil bu iş. Zabıta gelip de hayvanınızı alamaz. Yani hayvan ne şey yaparsanız yapın, hayvana el koyacak böyle bir şey yok. Dediğim gibi bu bir görevi kötüye kullanma suç. Bunu da savcılık suç duyurusunda bulunabilirsiniz yani. Sadece idare mahkemede değil. Sizin hayvanınıza el koyacak. Evet. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendi açımdan biraz sıkıntılı, sıkıcı bir olay paylaştım ama yani size de bilgilendirme olsun. Yaşayan insanlar hayvanları şikayet edildiğinde zabıtaya neler yapmaları gerekiyor. Ve ben videoda açıklama kısmında o milletin internette paylaştıkları dilekçe örneğini de paylaşırım. Oraya koyarım. Yani onu internetten de aradığınızda bulabilirsiniz. Durum bu.
Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. İnşallah başınıza böyle bir olay gelmez, yaşamazsınız diyelim. Yani uğraşmak zorunda kalmazsınız. Ama gelirse de hukuk içinde arkadaşlar sonuna kadar hakkınızı arayın. Zaten başımıza ne geliyorsa haksızlıklar karşısında sustuğumuzdan geliyor. Ki biz haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diyen, bunu kim diyor ya? Hazreti Ali mi diyor? Peygamberimizin şeyi mi? Hazreti Ali mi? Yani tam şimdi emin olamadım. Ya Peygamber Efendimizin sözü öyleyse hadis ya da Hazreti Ali'nin sözü olması lazım. İkisinden biri diyebiliyorum. Yani böyle bir dine mensubuz ama aman neyse ben uğraşmayayım, bilmem ne yapmayayım deyip sesimizi çıkarmıyoruz. Yapmayalım. Evet. Videomuzu beğenmeyi unutmuyoruz. Bu YouTube şeyi yani klasiği. <laughs> Yorumlara yazabilirsiniz. Beğenmediyseniz dislike atın. Beğenmek zorunda değilsiniz. Öyle ya. Herkes beğenecek diye bir şey yok. Beğenmiyorsan beğenmiyorsun. Bu özgürce bir yazabilirsiniz. Niye beğenmediğinizi de yazın tabi. Velhasılı kelam. <laughs> Kanalıma da abone değilsiniz arkadaşlar. Eğer bu bilgiler işinize yaradıysa, yani adamı ayıp, bu kadar uğraşmış bizim için, bu kadar bilgi verdi deyip bari şey olun, abone olun. Ha hoş. YouTube'a da vergi geldi gerçi. 1000 aboneye gelsek para kazanmaya başladık. Bir de onun vergisi var. O da başladı gayrı. Öyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıkla, esenlikle kalın arkadaşlar. Vay anasını, çamur nereden gelmiş buraya be? Allahümme salli ala. Ya Rabbim ya Resulallah. Vay ta. <coughs>